Merhaba arkadaşlar, iki Mayıs Salı iddaa tahminleri günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da Udinese evinde Napoli'yi konuk ediyor. Udinese'nin oynadığı son beş maça baktığımızda Cremonese'yi üç sıfır yenmiş, Roma'ya üç sıfır kaybetmişti. Monza ile iki iki berabere kalmış, Bologna'ya üç sıfır mağlup olup Milan'ı üç bir yenmeye başarmıştı Udinese. Napoli'nin oynadığı son beş maça baktığımızda Juventus'u bir sıfır yenmiş, Verona ile golsüz berabere kalmıştı. Lecce'yi iki bir yenmiş, Milan'ı dört sıfır kaybedip Torino'yu ise dört sıfır mağlup etmişti Napoli. Udinese ile Napoli arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on dokuzda Mısır Premier Ligi'nde Haras El Hodod Arap Contractors'la karşı karşıya geliyor. El Hodod'un oynadığı son beş maça baktığımızda National Bank'a bir sıfır, Zamalek'e üç sıfır, Al Masri'ye bir sıfır, M P'ye bir sıfır yenilmiş. Ceramica Cleopatra ile ise golsüz berabere kalmıştı Haras El Hodod. Arap Contractors'un oynadığı son beş maça baktığımızda Zamalek'le iki iki, Al Masri ile sıfır sıfır berabere kalmış. M P'ye iki bir kaybetmiş. Pyramids'le sıfır sıfır, Ceramica Cleopatra ile de yine golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı Arap Contractors. Haras El Hodod'la Arap Contractors arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.